Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nestainuhu. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak biz şu anda Afganistan'ın Kunduz vilayetinin bir köyündeyiz. Şu anda Hacı Münir Kal ve ailesi adına vurulan kuyunun açılışında bulunuyoruz. Bu kuyudan abdest alıp namaz kılan, tesbihat edip, dua edip yalvaranların sevabında inşallah Hacı Münir Kal ve ailesi de ortak olurlar. Allah-u Teala hayırlarını kabul eylesin. Rabbim buradaki kardeşlerimize hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Umid Karvoni va hamchinin kormanlari va raislari va a'zolari ki bizlarning huzurimizda fe'lan bor va hamchinin u ki fe'lan huzurimizda yo'q. Bu jami masjidimizga va bu masalan tiflhoyi ki mana fe'lan huzur shu jami masjidda o'qiydi, dars o'qiydi, saboq o'qiydi va bularga bir sadaqai joriya ki bu hargiz xalos bo'lmaydi, bu tukanmaydi. Ya ilohi mehribon Parvardigora, har bir sadaqasiga va har bir hasanasiga ya Alloh chiziki payg'ambaringiz va'da qilibdi, ya Alloh hasana bering, ya Alloh Parvardigora rizq ro'zlariga barakat bergining, ofatlardan va marizliklardan Xudoya Parvardigora o'zini saqlasin, ahli famillarini ya Alloh Parvardigora qabul qilg'ining, ya Alloh Parvardigora qabul qilg'ining, ya ilohi mehribon qabul qilg'ining. Va ufawwidu amri ilalloh innalloha basirun bil ibad va sallallohu taala.
Kaldırılır belki daha tutacak.
Hiç merak etme.
Esselamu Aleyküm. Maşallah. Adın ne senin? Fatima mı? Esra mı?
Bir mana shu nima qilmoq? Ana shu. Ana shu.
Selamun Aleyküm. Sizi beklettik, hakkınızı helal edin. Allahümme salli. Aleyküm selam. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nestainuhu. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak biz şu anda Afganistan'ın Kunduz vilayeti Çardere ilçesine bağlı Aynel Mecar köyündeyiz. Emine Oruç'un hayriyatına vurulan kuyunun açılışını yapmak üzere burada bulunmaktayız. Allah-u Teala hayırlar kabul eylesin inşallah.
Ey bari Xudoya, shularning edan sadaqalarini Xudo o'z dargohingga qabul edib, shularning xayratlarini o'zing qabul etgaysan.
Amin.
Ey bari Xudoya, bularning birine ming berib, hamisha mulkimizni obod edib, aram asuda aylantirgin ya Alloh.
Amin.
Ey bari Xudoya, bularning rizqini hemmesini o'zing farayman etgin. Ve sallallahu teala ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya Allah, Bismillah.
Hayya ala salah.
Elinizi bırakamadın.
Oo, maşallah. Allahu Ekber.
Gelin bir görün sen, görün. Lekin merdimde, kışlakda, kovumda hiç zat yok. Şonuň üçin.
Şu anda köyün tüm suların kullandığı bu arkamdaki göletten suyu alıyorlar. Su hayattır. Eğer bir köyün suyu bundansa o köyün nasıl bir hayat yaşadığını herhalde anlamak için fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bağışta bulunan, kuyu kazdırmak için bizi buraya görevlendiren, gönderen kardeşlerimizden Allah razı olsun inşallah. Bu şehirde Şemsettin Kahraman ve diğer hayırseverlerin katkılarıyla kuyumuzu inşallah kazmaya çalışıyoruz. Caminin vakıf tarlasındayız. Bu vakıf malıdır burası. Hem cami hem de bütün köyler bundan istifade edecekler. İnşallah buradan alınan abdestler, ya alınan abdestler ve yapılan temizliklerin tamamını, sevabını sadaka-i cari olarak devam edeceğini Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Allah-u Teala hayırlara vesile eylesin. Rabbim vesile olanlardan razı olsun inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî ceale fis-semâi burucan ve ceale fîhâ sirâcan ve kameren munîrâ. Sadakallahu mevlânel azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetul muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Amin.
Allah tebarek ve teala şul eden zahmetlerine Türkiye'den mihmanlarımız şura Afganistan'a, Şibirgan şehrine, bilhusus Kavçun kışlağına geliptir. Burada Guýy gazyp merdimlere bähremen suw guýusyny başlajak bolup otyrlar. Hudaý tebarek we taala bulara ejir bersin. Şulara kömek we pul ýardamyny beren kişilerem şol merhumyňam Allah tebarek we taala munuň öwezine jaýyny jennetden etsin. Allah tebarek we taala bul suwa kömek eden adamlara Hawzy Kewserden suwuny nesip etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahu Ekber. Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah.